Bu iş bu kadar. Aferin oğluma be. Aferin be. Amcam bidon gibi geliyor.
Sana mı geldi?
He.
He?
Bana geldi.
Nereden?
Bak nerede?
Nereden geldi?
Şuradan geldi. Gömdüm onu oraya.
Tamam Kemal tamam. Sarp hallet tamam. Kamera çıkma.
Ne güzel avcılık oldu ya. Ulan arkadaş bize bu A takımına domuz mu kaçar be? O kadar uğraştık değil mi Eren?
Sabahtan beri.
Vallahi ya.
İlk sana mı geldi Murat abi?
Aynı anda baktın ya. Patlattım Eren de patlattı.
Sarp içi.
Eren sen de değil mi burada?
Ben vurdum. Ben...
Çekti kameraya.
Ha?
Hadi bana.
Sana mı geldi Murat abi?
Ha?
Sana mı geldi?
Yok be, direkt buradan aşağı geldi be.
Yok ya. Bak gel abi arkama.
Ne kara tavuk gibi geliyor Allah.
Şurada var ya bak
<laughs>
Sen ne
simsiyah.
He.
Onun arkasından
diyorsun be?
He.
Yıldırım gibi valla.
atmadım. Dikildi buraya geldi.
He.
Orada attım yuvarlana yuvarlana buraya. Burada düşmüştü zaten de bir daha attım.
Sen de attın ama galiba.
Yok ben attım ya.
Ha sen verdin.
Atma pozisyonu yok.
Öbürü nereye gitti?
Ne?
Hangisi?
Yok tekti ya.
Büyük köpek.
Tek tek ya.
Yok yok, köpek köpek. Takılmasın orada. Yok ya, bu geldi ipler amına.
Ama bağırdı bir köpek ha. O kadar uğraştı ya.
Bu bunu O bağıran o ya.
Ya. 2 saat uğraşın 10 dakika iş
He?
10
Bağıran o.
bitti.
dakika. Nasıl izliyoruz köpek gibi denize.
Saldırdı domuza lan, onun için bağırdı.
Ya.
Ya. Neyse boşaltalım köpekleri.
Ya havlu dur be. Aldır aldır. Ne var orada havlu buyur aşağıda.
He. Oğlum kara uçuyor onun içinde uçuyor.
Sen biraz sonra bak Murat'a.
Kemal tüfek attı ya.
Yere basmıyor Eren.
Bantladı köpeği ama. Kemal tüfek attı ya. Ondan sonra uçuyor amına koyayım.
Etmesin gözükmesin gene onu. Hadi de.
Köpeği bantlı abi.
Görüyorum ben hep domuzu ama kara tavuk gibi geliyor ama çalın içinde.
Yok. Açık ama yani buradan mı domuz mu kaçar?
Benim orası kapalı.
Kemal'le nereden kurşun? Bir tane buradan var ayakta.
Kafada var.
Nerede?
Kafada var bak gözaltı.
İlk tüfek güzel tuttu ya. İlk